iki yüz yetmiş beş kilometre otoyol ve elli beş kilometre uzunluğundaki bağlantı yollarıyla birlikte toplam üç yüz otuz kilometre uzunluğunda olan Ankara Niğde otoyolunda yedi buçuk milyon ton sıcak karışım vardır. Bu miktar on yedi adet plant ile tamamlanacaktır. Projede ikinci kesimde yirmi kilometre kesimin bitümlü temel, binder ve taş mastik asfaltı yüzde yüz yerli ve milli olan E Mak plant ile tamamlanacaktır. Bu plant ile birlikte günümüze kadar dört yüz bin ton bitümlü temel ve binder üretilmiştir. Taş mastik üretimi için modifiye asfalt tesisi kurulumu da tamamlanmış olan plantte önümüzdeki günlerde doksan bin ton T M A üretilecektir. Kapasitesi üç yüz yirmi ton saat olan plant büyük projede kullanmak için uygundur. Bazı günlerde bu plant yirmi iki saat çalıştığı olmuştur. Yerli üretim olması, servis, yedek parça, bakım ve onarım konusunda büyük avantaj sağlayan plant iş verimini olumlu yönde etkilemektedir. Bitüm depolama tankları dikey konumlaştırılmış olan plantin daha az yeri işgal etmesi açısından avantaj sağlamıştır. Çevresel açıdan değerlendirildiğinde toz ve gaz salınımının az olması önemlidir. Mikserde gerekli sürede karışım yapıldığında karışım kalitesinin ve agrega dağılımının uygun olduğu gözlenmiştir. Plantin elektrik, elektronik ve mekanik kısımlarında üretimi aksatacak ciddi bir arıza ile karşılaşılmamıştır.
Otomasyon ve yazılımı sade ve kullanışlıdır. Günlük ve geçmişe dönük bilgi depolamak mümkündür. Sonuç olarak kalite, sağlamlık, kapasite, bakım onarım, işletme giderleri ve çevreyle uyumu dikkate alındığında E Mak asfalt plantinin son derece verimli olduğunu söyleyebiliriz.
Ben İlhan Özcan, Ankara Niğde Otoyolu ikinci kesim şantiye şefiyim. otuz üç yıldır otoyolcu ve şantiyeciyim, asfaltçıyım. Şimdiye kadar birçok asfalt plantleriyle çalıştık. Hepsi de yabancıydı. İlk defa burada e, E Mak yerli plantle çalışıyoruz. İlk başlarda tedirginliğimiz vardı. Tabii eskide kalan alışkanlıklarımız da eski plantlerimizi hep istiyorduk ama burada ısrarla E Mak plant'i satın alındı, çalıştırılmaya başlandı ve bugüne kadar bizi hiç üzmedi. Bu otoyolun inşasında yaklaşık on yedi tane plant var. yedi tanesi bana bağlı. yedi tanesinin içinde bir tane de yerli E Mak plantimiz var. Onlarla yarışır performansta hiçbir eksiği yok. Bazılarından da fazlası var. Bugüne kadar tabii ki arızalar oldu. Diğer plantler gibi. Onları da servisle, e, E M A K'ın servisiyle, E M A K'ın gayretiyle giderildi ve neredeyse yani yirmi dört saatte olmadan bütün arızalar giderilip ertesi gün tekrar işe girdi ve bugüne kadar e, aksatmadan, iş programımızda aksatmadan asfalt işlerimizi yürüttük ve bugüne kadar da hiçbir sıkıntı çekmedik. Yerli malı olmasından dolayı herkese de tavsiye ederim kullanılmasını. Her projede de yerli malı bir plant de olsun. E Mak olursa daha da iyi olur. Çünkü artık denedik, kullandık. Hiçbir sıkıntısı yok, kullanılabilir. Herkesin de memnun kalacağı bir asfalt plantı.
Ali Kılın, doksan sekizden beri plant operatörüyüm. Dünyada bilinen birçok plantle çalıştım. Ama bu plantin diğer plantlerden üstünlüğü brülörü, mikseri ve filtre sistemi ve bir plantte en önemlisi olan bunlardır. Bu makineyle kırk sekiz saat, altmış saat kesintisiz üretim yaptım. Bana mısın demedi. sekiz aydan beri üç yüz yirmilik E M A K'la çalışıyorum. Üretim çok iyi gidiyor. Sıkıntı yok. Kesintisiz üretime devam ediyoruz. Satış sonraki servis hizmetinden memnun kaldık. E, plante uzaktan e, bağlanıp otomasyonları istediğimiz saat internetten e, hallediyorlar. Çalışmada genelde bir sıkıntı çıkmıyor.